Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için etli lahana sarması tarifi paylaşacağım. Bir adet lahanamın ortadaki sert kısmını çıkararak aldım. Ve kenarlarından aşağı inecek kadar ikiye bölüyorum. Önce bir kısmını, sonra diğer kısmını böleceğim. Ama ortada bir çizik attım. Daha önce telefonum çaldı, dikkatim dağılmıştı. Onu dikkate almamanızı öneriyorum. Şimdi orta kısmı üçe böleceğim. Tekrar kenarları e, tam ortadan ikiye böleceğim. Kenarda kalan lahanaları ikiye bölüyorum. Evet, diğer kenarı da ikiye böldüm. Lahanamı bu şekilde e, kolaylıkla dilimledim. Bu arada ben e, suyumu kaynamaya bırakmıştım. E, evdeki en büyük tencereyi kullandım rahat haşlamak için. Suyum kaynarken o arada lahanalarımı dilimledim. Evet, şimdi e, kaynayan suyumun içerisine bir miktar kaya tuzu attım. Şimdi lahanalarımı haşlamaya başladım. E, ben böyle bütün halde bıraktım. Gayet de güzel haşlandı. Üzerini bir kevgir yardımıyla bastırdım suyun içerisine temas etmesi için. Yaklaşık iki üç dakika kadar haşladım. Çok aşırı haşlamayalım lütfen. Çünkü e, sararken parçalanabilir lahanalarınız. Evet, geri kalan lahanalarımı da e, bütün olarak haşlamaya devam ettim. Bu şekilde çok kolay oluyor gerçekten. E, suyu tekrardan altını açtım ve yüksek ateşte kaynaması için. Çünkü geri kalan lahanalarımı da aynı şekilde haşlamak istedim. Uzun süre bekletmemek için suyun sıcak olması önemli. Gördüğünüz gibi yumuşak bir lahana elde ettim. Şimdi dilerseniz iç harcına geçelim. iki yüz iki yüz elli gram kadar kıymam vardı. Dana, dana kıyması bu. İsterseniz kuzuyla da karışık yapabilirsiniz. iki üç adet soğanın orta kısımlarını küp küp doğramıştım ben. Siz isterseniz iki adet bütün soğanı tam olarak doğrayabilirsiniz. bir yemek kaşığı biber salçam, bir yemek kaşığı domates salçam. Ben ev yapımı salça kullandım. Yarım su bardağı kadar ince bulgur, yarım su bardağı kadar da pilavlık bulgur kullandım. Bu şekilde çok hoş oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Size de öneririm. Bir su bardağı da pirinç ilave ettim.
E, yarım demet kadar da e, maydanoz, ince kıyılmış maydanoz ilave ettim. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı kullandım. Bir tatlı kaşığı da e, kaya tuzum vardı, öğütülmüş. Ve bir, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı e, oda sıcaklığında ilave ediyorum. Gerçekten lezzete çok katkısı var. Ve baharatlarım var. E, ben karışık baharat kullandım. Miktarlarını tamamen size bırakıyorum. Ben pul biber, toz kara, toz kırmızı biber, karabiber, bir miktar da kekik ve nane. Çok eser miktarda da kimyon kullandım. Çünkü biz kimyon çok baskın bir baharat. E, çok aşırı baskın olduğumu sevmiyoruz. O yüzden çok az kullandım. Siz isterseniz yarım çay kaşığı kullanabilirsiniz. Ve ben yağları karışık kullanmayı seviyorum ve lezzeti de güzel oluyor. Bir miktar da zeytinyağı iç harcına ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar. Şimdi e, güzelce harcımızı yoğuralım. Bir miktarda yazdan yapmış olduğum e, domates sosum vardı. Kapya biberle karışıktı benim sosum. E, bir miktar da ondan ilave ettim. Kıvamı bu şekilde yumuşak olursa gerçekten çok lezzetli bir dolma harcı elde edersiniz. Çok kuruysa harcınız e, gerçekten pişerken de e, daha da kuruyacak ve lezzetli olmayacak. O yüzden yağları mutlaka ilave etmeyi unutmayalım. Ben tenceremin tabanına e, hem yapışmaması için hem de lezzet kattığı için havuç dilimleri e, ince ince dilimleyip koydum. Siz isterseniz kullanabilirsiniz ama eğer havuç e, koymak istemiyorsanız zorunlu da değil. Şimdi lahanalarımı sarmaya başladım. Asma yaprağı gibi kenarlarını kapatmıyorum çünkü dağılmıyor gerçekten. Çok güzel kapatacağız bir de hep birlikte. Kesinlikle dağılma olmuyor. Normal açık bir şekilde sardım. Bir yemek kaşığı içerisine harç koyarak sarıyorum. Sadece bir püf nokta, damarlı kısmı içe getirirseniz iyi olur. Dışı pürüzsüz olur. Yemesi de daha keyifli olur. Ben bu şekilde bütün lahanalarımı sardım. Sadece en sert e, damarlı yerlerini bıraktım. Onu da tenceremin tabanına yerleştirdim. Gördüğünüz gibi.
Dediğim gibi ben soğanların içini doğramıştım. Dış kısımlarını da e, bir sıra e, soğan dolduracağım. Çünkü bu şekilde hem lezzeti çok güzel oluyor lahanayla birlikte. Lahananın lezzetini artırıyor. Hem de e, gerçekten yemesi de çok keyifli oluyor. Ben tercih ettim. İsterseniz siz de deneyebilirsiniz. Evet. Şimdi soğanlarımızın üzerini de e, kalan lahana parçalarıyla kapatacağım dağılmaması için. Zaten oraları çok sert olduğu için sarılamıyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi lahana sarmalarımı e, üzerine yerleştirmeye geldi sıra. Bu şekilde e, diziyorum. İstediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Önemli olan e, aralarında boşluk bırakmayalım dağılmaması için. Elinizden geldiğince sıkı bir şekilde dizelim. Şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi üzerini tekrar e, kalan lahanalarımla saramadığımız sert kısımlarıyla kapatıyorum. Burada da bir, bir buçuk ya da iki yemek kaşığı kadar tereyağı kullanabilirsiniz. Ee, ve e, benim daha önceden yapmış olduğum kemik sularım vardı dondurucumda. Ekstra lezzetli olması için onlardan da iki küp ekledim. Tereyağım eridikten sonra üzerine salçalarımı ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı kadar domates salçası kullandım. Çok az miktarda da renk vermesi için biber salçası tercih ettim ben. Şimdi güzelce kokusu çıkana kadar kavurma işlemine başlayalım. Evet, güzelce kavrulmaya başladı. Bir miktar da e, tuz ilave ettim ben lahanaların en üst kısmına. E, çünkü dolma gerçekten tuzu seviyor. Lezzetsiz olmaması için bir böyle yarım çay kaşığı kadar ilave ettim ve sosumu ilave ettim. Daha sonra da e, bir miktar su ilavesi yaptım. E, mutlaka derin bir tencerede yapmanızı öneririm. Çünkü e, kapağının tam kapanması iyi bir sonuç elde etmenize sebep olur. E, suyu çok aşırı koymayalım. Dolmaların hizasını kesinlikle geçmesin. Hatta daha da az olabilir yani. Dolmaların hizasından bir iki parmak eksik olsun. Şu an benimki çok gibi gözüküyor ama çok sıkı doldurduğum için aşağı e, havalandırarak indirdim suyu.
Şimdi üzerine herhangi bir yemek tabağı, e, uygun bir tabak çevirerek pişmeye bıraktım. Önce yüksek ateşte kaynayana kadar pişirdim. Daha sonra kısık ateşte devam ettim. Evet, şimdi lahana sarmalarımız pişti. Hep birlikte servis yapalım. Gerçekten iç harcıyla çok enfes bir tarif. Kış aylarının vazgeçilmezi. Ee, hem lahana çok lifli olduğu için de çok yararlı gerçekten. Eğer deneyip e, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Ayrıca eğer e, tariflerimi beğeniyorsanız lütfen sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımın büyümesine büyük destek vermiş olursunuz. Şimdi sizler için e, bir servis tabağına aldım sarmalarımı. Üzerine e, toz karabiber serpiştirdim bir miktar. Şimdi dilerseniz içini de gör-, görelim hep birlikte.